Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler, Kova, Terazi veya yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan arkadaşlarım için bir haftalık burç videosu çekmek istedim. Kolektif kahve falı bakacağım. Gerekirse diğer destemden de yardım alacağım. Ee, öncelikle takip, beğeni, yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar için niyetlidir. Bunu da söylemek isterim. Şimdi burada baktığım zaman haftaya büyük bir stresle başlayacağınızı görüyorum. Burada bir sınav stresi olabilir, bir işi yetiştirememeden kaynaklı bir stres olabilir. Çünkü burada kendinize yetemediğinizi düşündüğünüz ve başarısız olacağınızı düşündüğünüz bir durumla ilgili bir stres durumu görünüyor. Yani haftaya burada baktığımızda büyük bir stres durumuyla başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir sınav için stres yapıyor olabilirsiniz. Belki bir e, kariyer hayatıyla ilgili yetiştiremediğiniz bir durum vardır. Onunla ilgili bir stres yapıyor olabilirsiniz. Çünkü burada net bir şekilde haftaya bir stres durumuyla başlayacağımızı görüyoruz diyebiliriz. Şimdi burada şunu görüyorum. Aslında bu stres yaptığınız durumla alakalı çok fazlasıyla emek vermiş olabilirsiniz. Fazlasıyla emek göstermiş olabilirsiniz. Çünkü burada ikili vadede karşılığını alacağınız bir durum görünüyor. Yani bir şeylerin karşılığını alacaksınız. Ve burada baktığım zaman gerçekten güzel, olumlu bir sonuçla karşılaşacağınızı görüyorum. Şimdi bir beklediğiniz haber olabilir veya duymak istediğiniz, merak ettiğiniz bir durum olabilir. Bu da üçlü vadede beklediğiniz bir haber geleceğini gösteriyor bize arkadaşlar. Yani üçlü vadede beklediğiniz bir haber gelebilir veya merak ettiğiniz birisi vardır. Bu merak ettiğiniz kişiyle alakalı bir durum, bir haber gelebilir. Burada gerçekten merak ettiğiniz ve almak istediğiniz bir haberin üçlü vadede geleceğini görüyoruz. Bu e, haber gelişi de sizi birazcık daha meraklandıracak diyebilirim. Hani bir şeyleri daha öğrenmek isteyeceksiniz. Yani e, bu beklediğiniz haber gelecek fakat size tam anlamıyla yetmeyecek ve bir şeyleri daha tekrardan öğrenmek isteyeceğinizi görüyorum. Arkadaşlar burada aşk hayatınızın çok yolunda gitmediğini görüyorum. Hani eski sevgililerinizi kafanıza takıyorsunuz ama onlar size dönmüyor ve siz artık bunun unutmanız gerektiğinin farkına varıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hani artık bitti mi acaba? Çünkü onlar dönmüyor. Ben de artık gururumu yıkıp adım atamam. Aramızdaki ilişki bitti mi? Aramızdaki durum bitti mi diyorsunuz. Bununla alakalı merak ettiğiniz durumlar da var. Tabii ki bunlar Bu hafta değil ama ileriki süreçte e, baktığım zaman şunu görüyorum. İleriki süreçte kesinleşecek durumlar. Yani ex partnerinizden bu hafta değil ama sonraki haftalarda bir adım alabilirsiniz. Hatta bu adımı alma ihtimalinizin de e, burada çok çok yüksek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Burada baktığım zaman şunu da görüyorum aslında. Siz bu kişiyle alakalı çok büyük bir ikilemde kalmışsınız. Aslında adım atasınız çok geliyor. Hatta adım atmak istiyor da olabilirsiniz. Hani adım atsam mı? Ben adım atsam acaba reddedilir miyim tarzında bir adım atma isteğinizin de burada çok çok fazlasıyla olduğunu görüyorum. Ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi siz adım atmak istiyorsunuz ama karşıdan alacağınız tepkiyi de çok fazla kestiremediğiniz için adım atmak istemiyorsunuz hani içten içe. Hani içinizden geliyor adım atmak ama karşıdan alacağınız tepkiyi kestiremediğiniz için adım atmaya çok çekiniyorsunuz. Hani cesaret bulamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çünkü burada çok büyük bir cesaret sıkıntısı, cesaret sorunu var diyebiliriz. Bakın bu kişiyle siz bir durum yüzünden karşı karşıya gelmişsiniz. Yani bir konuda anlaşamamış olabilirsiniz. Güven sıkıntısı olabilir. Bazı konularda tartışma durumları olabilir. Çünkü burada gerçekten baktığım zaman bazı konular hakkında gerçek anlamda karşı karşıya kaldığınızı görüyorum. İlerleyen süreçte bu karşı karşıya kaldığınız durumlarla alakalı bazı gelişmeler de yaşanabilir. Şimdi burada baktığım zaman bir birikim yapmak istiyorsanız doğru zamanlara yaklaşıyoruz. Birikim yapmak için çok çok güzel zamanlardan geçeceğiz. Bana kalırsa nacizane tavsiyem bu birikim zamanlarını kaçırmamanızı öneriyorum. Çünkü astrolojik olarak gerçekten birikim yapmak için güzel zamanlar vardır ve tam yılbaşı öncesi de bu zamanlardan gerçekten biridir bana kalırsa. O yüzden bu zamanı kesinlikle kaçırmamanızı öneriyorum. Çünkü burada yaptığınız bu birikimler size ileriki süreçte güzel dönüşler de sağlayabilir. Bunu unutmayalım. Şimdi burada devam ettiğim zaman şunu da görüyorum. E, haftaya içinizde sıkıntı olan durumların yerine burada çünkü şunu söyleyebilirim. İçinizde bazı sıkıntı olan durumlar var. Kendinizce sıkıntı yaptığınız, yetiştiremediğiniz, stres olduğunuz bazı durumlar var. Bu durumlarla alakalı da aslında burada şunu söyleyebilirim. Bir e, huzur kaplayacak içinizi. Yani o sıkıntıların yerini bir huzurun alacağını görüyoruz. Ve bu da gerçekten size iyi gelecek bir durum olacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu hafta yoğun olduğum için kısa kısa çekmek zorunda kaldım. on dakika olabilir, altı dakika olabilir. Normalde uzun tutmayı düşünüyordum ama gerçek anlamda yoğunum ve her şey hani üst üste geldiği için.
Gene sizi videosuz bırakmak istemedim bu arada. Çünkü gerçekten hani, e, sorumluluk olarak görüyorum. Burada bir video atmak olsun, kanalımı büyütmek olsun sorumluluğum olarak görüyorum ve gerçekten, e, sizinle alakalı düşündüğünüz bazı şeyleri aydınlatmayı çok seviyorum. Size yardımcı olmayı çok seviyorum. Biliyorum benden on dakikalık, on beş dakikalık, belki <laughs> yirmi dakikalık videolar bekliyorsunuz. Ama gerçekten hayatım çok yoğun. Belki haftaya, yani, e, haftaya birazcık rahatlayacağımı düşünüyorum. Sizin için on beş yirmi dakikalık videolar çekmeye devam edeceğim haftaya tabii ki. Ama burada baktığım zaman <laughs> gerçekten yani bir hafta çok doluyum. Ve bu bir hafta içerisinde tabii ki sizi videosuz bırakmayacağım. Video atmaya çalışacağım her gün ama gene de elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Biraz kısa videolar olabilir önümüzdeki beş altı video. Bunu da söylemek isterim. O yüzden hani kusura bakmayın. Desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Çünkü burada çok fazlasıyla emek harcadığımı <laughs> düşünüyorum. O yüzden desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı çünkü özenle okumaya dikkat ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.